Yine arkamdan konuşacaklar öldükten sonra kabre girerken ben. Çok çekti çok, yazık diyecek bilenler. İçinden ağlardı hep sessizce. Belki üzülecek sonradan duyanlar. Ne bahtsız adammış, ruhu guruldamış açlıktan. Kimseler duymamış sesini, imanı gevremiş yalnızlıktan. Alacaklılar vazgeçecek alacağından. Birkaç damla yaş akacak sevenlerin gözlerinden. İçten içe sevinecek düşmanlarım. Oh olsun diyecekler, oh olsun. Siktir olup gitti aramızdan. Bir annem hatırlayacak gülüşümü, bir de albümdeki fotoğraflar. Yalnız kederim kalacak geride, birikmiş hüzünlerimle birlikte. Yamalı esvabımı fakir fukara alacak. Şiir defterimi sobaya atacaklar. Bir tek günlüğümü saklayacak. Yazık olmuş diyecek bir okuyan. Bunca günahla öbür tarafta kim bilir nasıl yakacaklar. Ağlamaklı bir sesle esmer bir çocuk haykıracak gerçeği. O, cüceler ülkesinde yalnız bir devdi.